Merhaba arkadaşlar, ben Kübra Efe, Yalova Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Spor Yöneticiliği Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu bölüme gelmemdeki amacım küçüklük, küçük yaşlardan itibaren spora olan merakım ve ilgimden kaynaklıydı. Mezun olduktan sonra yüksek lisans yapıp yoluma akademisyen olarak devam etmek istiyorum. Spor Yöneticiliği Bölümü, spor endüstrisi, rekreasyon ve boş zamanların değerlendirilmesiyle alakalı hizmet sunan, e, organizasyonlar hazırlayan spor kurum ve kuruluşlarda faaliyet gösterecek elemanlar yetiştirmeyi amaçlıyor. Bu bölümden mezun olduktan sonra ne gibi işlerde e, çalışabiliriz diye soracak olursanız, Gençlik ve Spor Bakanlığı başta olmak üzere gerekli spor e, kurum ve kuruluşlarında faaliyet göstererek çalışabilirsiniz. Bizim kampüsümüzden bahsedecek olursak, kampüsümüz deniz gören, aynı zamanda yeşillikler içerisinde olan çok güzel bir e, konuma sahip. Fakültemizde yeterli kadar tesislerimiz bulunmaktadır. Kapalı spor salonlarımız, açık sahalarımız ve tenis kortumuz olmak üzere birçok sahamız mevcuttur. Burayı tercih edecek arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum.